Evet, şu ana kadar föyün madde ve özellikleri kısmında bazı kavramları yavaş yavaş öğrenmeye başladın. Eğer bu videoyu izliyorsan zaten bazı kavramlar yavaş yavaş oturmaya başlamış demektir. İşte biz bu bölümde ne anlattık? Nelerin üzerine durman gerekiyor? Neleri atlamaman gerekiyor? Nelerin altını çizmen gerekiyor? Kazanım olarak, kavram olarak nelere dikkat etmen gerekiyor? Hadi beraber bakalım. Şimdi öncelikle şunu söyledik. Madde kavramı nedir? Madde ile ilgili bir konuşalım dedik. Maddenin ne olduğunu ve cisimle madde arasındaki farkın ne olduğunu konuştuk. Burada çok önemli şey, evet bak buraya, maddenin ortak özelliklerini, yani kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecikli yapıyı mutlaka ve mutlaka bilmen gerekiyor. Burada da en önemli şey eylemsizlik özelliği. Genelde öğrenci bunu atlıyor. Hemen burada birkaç tane kazanım sorusuyla devam ettik. Ve maddenin halleri katı, sıvı, gaz ve plazma. Hayatımıza son dönemlerde plazma daha fazla girmeye başladı biliyorsun. Ve katı maddelerin özellikleri, evet sıvı maddelerin özellikleri. Burada bir şey daha var, hacim ölçülmesi. Evet, maddelerin hacminin ölçülmesi, işte burada katı maddelerin hacimlerinin ölçülmesi ve sıvı maddelerin hacimlerinin ölçülmesi de bence önemli. Ona da dikkat etmeni istiyorum. Hemen bir tane kazanımla devam etmişiz. Ve yine bakın katı maddelerin düzgün geometrik şekillerin, evet, formüllerini vermişiz. Bu formüller mutlaka bilinmeli. Lütfen dikkat et. Yani bizim karşımıza çıkar mı deme, çıkar arkadaş. Peki hemen burada yine bol bol işlemli kazanım, yani kavramlar otursun diye yazdığım sorular var. Lütfen bunlara da özen göstermeni istiyorum. Ve yine düzgün olmayan katı cisimlerin hacimlerinin ölçülmesini de lütfen dikkat et. Çünkü bir sonraki konuda bu karşımıza gelecektir. Peki yine gazların hacimleri ve gazların hacimlerinin aslında madde olduğu için var olduğunu ama belirli bir hacme sahip olmadığının altını çiziyorum. Dikkat et. Ve yine kazanım örneklerimiz devam etmiş. Ve yine burada kütlenin ölçümü, yani hacmin ölçümü, kütlenin ölçümü, kütleyi neyle ölçüyorduk? Eşit kollu teraziyle ölçüyorduk. Skalerdi, temel nicelikti ve ölçme hatalarını da şöyle bir gözden geçirirsen bence güzel olur. Evet, maddeyi Ayırt edici özellikler olarak konuştuğumuzda bunun başında öz kütle kavramı geliyor. Bak yan tarafa koymuş olduğum şuradaki videolar senin kavramı daha iyi anlaman için çok da aydınlatıcı şeyler. Lütfen bunu da atlama. Çok kısa kısa videolar ama bence harika kafanızda bazı şeylerin canlanması adına. Peki öz kütle kavramı ya da yoğunluk kavramı nasılmış, grafiği neymiş? Bu formülü unutmuyorsun. Lütfen dikkat, bu formülü unutmuyorsun. Ve burada yine öz kütlenin ve kütle ve hacme göre değişimlerini, kütle hacim grafiklerini burada tek tek konuştuk. Lütfen dikkat et. Öz kütlenin sıcaklık ve basınçla ilgisine de hızlı bir şekilde devam edelim. Evet, şu ana kadar kavram olarak bunları hallettiysek bence karışımların öz kütlesini bulmaya ve öz kütle problemlerini çözmeye hazırız demektir. Hadi devam et. Karışımların öz kütlesiyle orada da yardır bakalım. Çok güzel gidiyorsun. Görüşmek üzere.